Mersin'in Mezitli ilçesinde kesinleşmiş hapis cezası olan iki hükümlüyle çeşitli suçlardan aranan 3 şüpheli yakalandı. Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Mezitli Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği ekipleri şikayet üzerine silahla tehdit olayının faillerinin yakalanması için çalışma başlattı. Şüpheli şahısların adreslerini tespit eden ekipler kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele ve Narkotik Şube Müdürlüğü ekipleriyle birlikte operasyon düzenledi. Bir sitenin içerisinde bulunan iki işyeri ve iki daire olmak üzere 4 adrese gerçekleştirilen operasyonda 5 şüpheli gözaltına alındı. Adreslerde yapılan aramalarda çeşitli markada ruhsatsız 5 tabanca ve silahlara ait çok sayıda mermi ele geçirildi. Gözaltına alınan zanlılarla ilgili yapılan incelemede MA'nın kasten öldürme suçundan 15 yıl kesinleşmiş hapis cezasıyla BA ve BF'nin yine kasten öldürme suçundan, TA'nın dolandırıcılık ve ME'nin ise çeşitli suçlardan kesinleşmiş 2 yıl 6 ay hapis cezasıyla arandıkları ortaya çıktı. Olayla ilgili soruşturmanın sürdüğü bildirildi.